Nedir hocam bu 40'lar, 7'ler, 3'ler falan diye anlatılır ya.
40'lar, 7'ler, 3'ler aslında sayı azaldıkça mertebeleri yükseliyor. Çünkü bir piramit gibi hani idarede hiyerarşi var ya ve en üstte de bir tane bulunur.
Evet. Evet.
O da kutuptur, o da gavs'tır. Gavs olarak bilinir. Tasavvufta hak erenler dediğimiz, evliya dediğimiz bu velilerle ilgili bir sınıflandırmadır. Bunların her birinin kendilerine göre bir takım görevleri vardır. Ve bunlar bu makamlara uzun bir çileli hayattan sonra gelirler. Sadece gayret harcayarak, çalışarak, ibadet ederek değil, aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla buralara ulaşırlar.
Hocam Kuşeyri Risalesinden zannediyorum, hatırlıyorum. Kutupluk makamını anlatırken işte Perşembe günleri Hira mağarasında bir toplantı, Peygamberi İzam orada, Resulullah Efendimiz o toplantıya. Ha, bilmediğimiz başka bir alem var. Başka başka şeyler yaşanıyor orada.
Başka bir, evet, yani tasavvufta bunlar, alem bunlar tarafından idare edildiği kabul edilir. Mesela kutbun sağında solunda iki tane büyük veli var. Bu velilerden birisi mana alemine, melekut alemine, öbürüsü mülk alemine, şehadet alemine bakar ve orayı idare eder, tasarruf eder.
Allah Allah.
Kutbun nezaretinde olarak bunu yapar. Zaman zaman yani Mekke'de toplanırlar diye inanılır. Bu bir inanç. Öyle ayet ve hadislerde var olan şeyler değil. Onu özellikle ifade edeyim. Ama Sufiler kendi tecrübeleriyle bu kanaata ulaşmışlar. Bunlar manevi varlıklardır. Gayberenler de denir. Ricalül gayb derler bunlara. Gözle görülen şeyler değil. Anlatılır. İşte farklı mekanlarda, farklı yerlerde, bazen adalarda, bazen dağ başlarında, bazen böyle ibadethanelerde toplandıkları, aralarında bir takım kararlar aldıkları ve toplumların, insanlığın, özellikle Müslümanların ıslahı için, huzurlu bir hayat yaşamaları için faaliyet gösterdikleri kabul edilir tasavvufta.
Hani şöyle bir şey söylerler hocam, bazen 40'lardan birisi vefat etti de işte menkıbeler okuruz böyle. Falanca zattı. Mesela şu yaşadığımız çağda herhangi birisine böyle bir şey olur mu? Sen işte birisi vefat etti, oraya sen geçeceksin. Kime denir böyle bir şey? Nasıl bir liyakat lazım ona?
Şimdi şöyle, onu biz bilemeyiz gayet tabii. Çünkü bu bir gayb meselesidir. Zaten gayberenler diyoruz ya, ricalul gayb.
Bizim göremediğimiz şeylerdir. Onların anlattıklarından biz yola çıkarak bu konuda bir şeyler söylüyoruz. Gayet tabii bunların hepsi fanidir. Bu kırklar dediğimiz, yediler dediğimiz, üçler dediğimiz, kutup dediğimiz hepsi fanidir. Mesela genellikle kabul edilir ki Abdülkadir Geylani kutuptur, gavs'tır. Ama fani olduğu için vefat etmiştir ve onun yerine geçenler oluyor. Silsile-i meratip vardır, bir hiyerarşi vardır aralarında. Ve üçlerden birisi vefat ederse, daha alt kademeden birisi onun yerine geçer diye kabul edilir. Onların verdikleri bilgiden biz bunu anlıyoruz.
Bu konuya dair hocam etraflı okuma yapmak isteyen insanlar mesela hangi eserleri okusa?
Bu konuda en geniş bilgiyi İbn Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiyesi'nde bulabilirler. Türkçesi itibariyle de bu İsmail Hakkı Bursevi'nin eserlerinde de bu konuya dair geniş bilgiler var. Aslında tasavvuf kitaplarının önemli bir kısmı bu velilerin gayb erenlerle ilgili geniş malumat verirler gayet tabi. Ama yani sağlıklı bilgiler İbn Arabi'nin kitapları ile bir de İsmail Hakkı Bursevi'nin, ki İsmail Hakkı Bursevi'nin kitapları da zaten şeyden alınmıştır. İbn Arabi'den alınmıştır. Aslında bu İbn Arabi'den evvel de var olan bir şeydir. Mesela Ebu Talip Mekki'nin Kutul Kulub'unda, Ebu Nuaym'in Hilyesinde, Hilyetül Evliya isimli kitaplarında bunlardan bahsedilir.
Evet.
Ama benim İbn Arabi'den bahsetmemin sebebi orada daha sistemi daha geniş olarak anlatıldığı içindir.
Eyvallah hocam, bu da çok faydalı oldu.
Evet.